Ankara! Burada mısın Ankara? Burada mısın? Evladım relax ol, relax ol Oğuz. Kendine gel. Ben dedim ki
Bence sen kendine gelsen daha iyi olacak hocam.
sana sıra gelecek.
Sana da sıra gelecek.
Sana, sana Oğuz dur bakalım, bu kadarsın daha biraz daha büyük.
Olmaz. Hayır, hayır, asla asla ama
Aman ha, o zaman Bentderesi'ne söylüyorum, kimse çalmasın bunu.
çalmasın ben terörist, tamam mı?
Bütün Türkiye çalmaz Oğuz. Bak çalmayın dersem namusuma çalmazlar.
Senin demenle olmaz hocam bu işler.
Ben ben dersem olur.
Senin, senin demenle olmaz bu işler.
Ben çünkü
İmparator'dan ters köşe kimse beklemiyordu. İbrahim Tatlıses'ten Oğuz Yılmaz paylaşımı herkesi şaşırttı. İbo Show programına izleyicilerden Oğuz Yılmaz tepkisi geldi. İmparator'dan Oğuz Yılmaz'a büyük vefasızlık mı yapıldı? Bu bir hikaye, bir hayat hikayesi. Kendisini milyonların önünde aşağılayan, hatta kasetlerini sattırmamakla tehdit eden, birine kin tutmayan bir Ankara beyefendisinin hikayesi. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Türkücü Oğuz Yılmaz kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. İbrahim Tatlıses iki bin beşte konuk ettiği Oğuz Yılmaz ile programında tartışmıştı. Programda büyük gerginlik yaşanmıştı.
sana sıra gelecek.
Sana da sıra gelecek.
Sana, sana Oğuz dur bakalım, bu kadarsın daha biraz daha büyük.
Olmaz. Hayır, hayır, asla asla ama
Aman ha.
İbrahim Tatlıses'ten Oğuz Yılmaz ile ilgili paylaşım geldi. Geldi gelmesine ama İbrahim Tatlıses dünkü programda sanal linç yedi.
Sakın ola ki kul hakkı yeme. Sen sen ol, Allah'ını bil, Allah'ın bildiği yolda yürü. Doğruluktan ayrılma, eğri her zaman topallar, çöker, yıkılır gider.
Star T V ekranlarının en sevilen programlarından biri olan İbo Show'un son bölümü dün akşam ekranlara geldi. İzlenmelerde istediği başarıyı elde edemeyen ve hüsrana uğrayan İbo Show programında Ankara Gecesi yapıldı. Dün akşam hepimiz o programı izledik. Program canlı değildi. Konuklar önceden belliydi zaten. Hatta üç ay öncesinde çekilen bir programdı. Usta sanatçı Oğuz Yılmaz'ın vefatı üzerine böyle bir program yapılması eleştirilerin nedeni oldu. Ankaralı Ayşe, Hüseyin Kağıt, Veli Erdem Karakülah, Mustafa Taş, Serkan Nişancı ve İbocan gibi isimlerin konuk olduğu programa tepkiler çığ gibi yükseldi. Oğuz Yılmaz'ın vefat ettiği hafta programın ertelenmemesi büyük bir tepkiye neden oldu. Gerçi Oğuz Yılmaz'ı üç dakikalık bir V T R ile andı İbo ama yine de Oğuz Yılmaz sevenlerini ikna edemedi. İbo Show programında Ankaralı sanatçılardan biri olan Oğuz Yılmaz'ın kısa bir süre önce vefat etmesine karşılık olarak Ankaralı isimleri davet ettiği algısı oluşunca En azından bir hafta gecikmeli ekranlara gelebilirdi. O da Ankaralı bir sanatçıydı. Çok ayıp olmuş yorumları yapıldı. Sosyal medya hesabından ne kadar da Ankara'nın yetiştirdiği değerli sanatçıya rahmet dilese de kalpleri yine kırmış oldu İbrahim Tatlıses bu davranışıyla. İbrahim Tatlıses, Oğuz Yılmaz için yayınladığı başsağlığı mesajında şu ifadelere yer verdi. Oğuz Yılmaz kardeşim,
Oğuz Yılmaz kardeşim, vefat haberini alınca gerçekten çok üzüldük. Kadere karşı
kadere karşı gelinmez biliyoruz.
ailene, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.
Ailene, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Seni seviyoruz Oğuz kardeşim.
Seni seviyoruz Oğuz kardeşim.
Dualarımız seninle.
Dualarımız seninle.
Mekanın cennet olsun inşallah. Yayına katılan tüm konuklar eleştirilerin hedefi olmuşken o isimden ise şaşırtan bir açıklama geldi. Programın konuklarından Hüseyin Kağıt'ın Instagram adresinde Oğuz Yılmaz'ı paylaşması sonrasında izleyicilerden tepki yorumları geldi. Kağıt ise programın önceden çekildiğini öne sürdü. Bu sefer de izleyiciler neden Oğuz Yılmaz programa çağrılmadı diye sitemde bulundu. Oğuz Yılmaz'ın vefatının ardından Medya Radar'dan Cezmi abi Oğuz Yılmaz'ın eşi Aylin Hanım'la görüştü. Oğuz Yılmaz'ın bir rahatsızlığı yokmuş aslında. Hatta yılda iki kere kontrole gidermiş. En son on yedi Nisan'da tam kontrol için gitmişler eşi Aylin Hanım'la. Biliyorsun yıllar önce bir yayında bir tatsız olay yaşandı. İbrahim Bey aradı mı diye sormuş Cezmi Bey. Aylin Hanım ise yok aramadı ama o olaydan sonra çok olumlu tepkiler aldık. Bizi her gören nasıl dik durdu, Oğuz taviz vermedi, helal olsun diye müthiş olumlu tepkiler geldi. Hatta olaydan sonra defalarca davet aldı ama o kadar alçak gönüllüydü ki her seferinde gitmemek için bir bahane sundu. İbrahim Tatlıses Bey'in vurulduğu gece çok üzüldü, gözleri doldu, İnşallah iyileşir dedi ve dua etti diyerek açıklama yapmış Aylin Hanım. Burada da görüyoruz ki Oğuz Yılmaz ne kadar bir beyefendi. Kendisine karşı yapılanlara rağmen, yaşının küçük olmasına rağmen büyük bir davranış sergilemiş İbrahim Tatlıses'e karşı.